Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta sizlerle birlikte ConConCraft'ın yeni bölümü karşınızdayım. Daha fazla ConConCraft için bölümü like atmayı unutmayın. Yanımda ICanWinner ve Thekarakaya var. Bugün Ender Dragon'u keseceğiz. Neyse, evet, videoya geçelim. Bu arada bir video sonradan seslendirilmiştir. O yüzden ses kayması olabilir. Ben bunu aslında yapmayı biliyordum ama yanlış olursa yani end kristalleri gideceği için neyse, videonun gidişatını görün. O yüzden diğer arkadaşlara yaptıracağız. Çok düştük, çok blok topladık. Evet. Portalın üstünü kapatalım, daha iyi olabilir. Evet. Şimdi blok toplayacağız. Yanında blok yok. Üstünü kapatmak iyi bir fikir mi acaba bilmiyorum. Evet, buraları aslında kesebiliriz. Neyse arkadaşlar, biz biraz buralara geçelim, geliriz. Evet arkadaşlar, blokları koyma faslına geldik. Biraz atlattım. O kısımlar biraz sıkıcı olur diye. Son anlardayız. Biraz anlaşırız. Ve iyi bir fikir değilmiş. Evet, şimdi canlandıracağız. Şöyle end kristallerini ben yine arkadaşlara vermek istiyorum. Ya aslında ben biliyorum ama yanlış koyarsam, daha önce hiç yapmadım, sadece gördüm. Yanlış koyarsak kötü olur hani. Şey yok ve hani gaz gözyaşı falan bir daha bulmam zor olur. Craft'ı çok kolay bir şey de değil. Çünkü Nether'da gaz bulmak o kadar kolay değil John John'la. Evet, bana verecek o kadar. Ay, kendi yaptı. Evet, Dragon yavaş yavaş canlanıyor galiba. Of, can falan çekiyor. Orada dediğim gibi bu video sonradan seslendirilmiştir. Of. Evet. Dragon yavaş yavaş canlanıyor. Onları da keseceğiz arkadaşlar. Çok yardımcı olacak bize. Yani çok başarılı olabileceğini sanmıyorum.
Ha, tek yeni nesil canlandırma başarısı da geldi. Ha, hepimize geldi otomatik. Şimdi arkadaşlar da patlatıyor. Ben de patlatacağım. Tabii ben <laughs> Dragon orada mı? Çok göremiyorum ya. Aha vurdum. Tamam. Da daha kristalleri patlamamış galiba. Dragon nerede ya? Of zehir. Çok sinir olduğum bir şey ya. İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar bu arada dragon kesme amacımız söylemeyi unuttum ama kanat, yani dragon kanadı var bu modda. Çok güzel gözüküyor. Hem başarım almak hem de dragon kesmek. Arkadaşların hepsinde gördüğünüz kanat da dragon, yani ejderha kesince geliyor. Kafanıza takarak veya elinize alarak ben şey yapabiliyorsunuz. Yani güzel bir görüntüsü var. Havalı ve pahalı. Arkadaşlar bu arada param niye az 20k kaldı derseniz de savaşırken anlatayım. Şimdi ben Nether aldım bildiğiniz gibi. Sonra 37k daha verip End aldım. Param böyle az. Evet. İyi, az daha ölecektik yani. Evet. Videonun bazı kısımlarını kesebilirim. Bilmiyorum, büyük ihtimal kesmişimdir de. Şimdi vuruyoruz Ender Dragon'u. İnşallah çabucak kesebiliriz de elimizdeki bu kılıçlar yaylarla kolay olacak gibi. Yakına gelirse kolay olur da bu hep üstlerde dolaşıyor. Büyük ihtimal blok kırma kısımlarını falan keserim. Şimdi yine arkadaşımızla evet. Hadi hadi buradakiler ya bir yatak kesecek ya destek. Bir arkadaş bir arkadaş da kesecek destek. Ay çok az kalbim kaldı. Hemen yemek yemek yemek. Evet, neyse tamam, az canı kaldı. Ölür de. Şimdi burada keserken iki ihtimal de var. Başkasının gelip çalması veya hani yok olması, kötü bir yerde ölürse, o yüzden yakınlarda öldürmeye çalışacağız. Ve militan insanlar zaten gelmiyor çoğunlukla. Pahalı bir yer olduğu için. Hadi bakalım. Başkası alırsa sıkıntı çıkar.
Bir de bu dragon kanatlarını biriktirip satabiliriz. Ölecek, çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Hadi. Hadi ve son vuruşu ben mi yaptım, başkası mı yaptı? Aha, kanat. Gelmiş. Güzel de biz zehirden öleceğiz yani. Bir saniye ben. Arkadaşlar bunu sol ele veya kafanıza takarak da şey yapabiliyorsunuz. Ben sol elime taktım. Kafalı çok güçlü olduğu için çıkarmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz aşağıda. Hepinizi bekliyorum. Yanındaki arkadaşlara teşekkür ederim. Görüşürüz.